Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Tenceremizin altını yaktık. Bugün e, irmik helvası yapacağız. Şerbetsiz. Çayımızı koyduk. Çayımız demini alıncaya kadar sıcak sıcak irmik helvası yapıp yiyeceğiz arkadaşlar. E, yüz gram margarinimiz var burada. Malzemelerimiz çok kolay. Yarım bardak, bir bardak, iki bardak, üç bardak diye gidiyor. Yarım bardak zeytinyağımız, bir bardak toz şekerimiz, iki bardak irmiğimiz, iki bardak sütüm, bir bardak da suyum var. İkisini beraber koydum. Birazcık ılıttım. Sütle suyu karıştırmıştım. Normalde bir bardak su, iki bardak sütüm var arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Çok basit. Çayımız oluncaya kadar çayın yanına hemen hazırlayabileceğimiz bir tatlı. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Zeytinyağı çok yumuşak yapıyor helvayı. Margarinimiz eriyecek. Eridikten sonra irmiğimizi boşaltacağız. İrmiğimiz ince olursa o kadar güzel olur. Bakın. Neredeyse un kıvamında irmiğimiz. Ne kadar ince olursa irmiğimiz o kadar güzel olur. Lezzeti de bir o kadar güzel olur. Alırken ince irmik olmasına dikkat edin. Yağını yüz gram margarin koydum. Yarım çay bardağı da e, zeytinyağı koydum. Siz yüz elli gram tereyağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı koymayabilirsiniz. Zeytinyağı koyunca biraz daha yumuşak oluyor. Evet, margarinimiz güzelce eridi. İrmiğimizi boşaltalım. Şerbet kaynatmamız yok. Dediğim gibi beş dakikada güzelce kavuracağız. Şekerini içine koyacağız. Hemen hazır bir tatlı. Canımız istediğinde çayımız oluncaya kadar çok da güzel bir tatlı. Dediğim gibi irmiği ince alın. Paketlerin üzerinde yazıyor. Ne kadar ince alırsanız o kadar lezzetli olur.
Bardaklarımız iki yüz milimlik su bardağıyla arkadaşlar, onu söylemeyi unuttum. Her zaman dediğim gibi herkesin evinde olan e, ölçülü bardaklar standart. Bir de cevizimiz var. Siz e, fıstık da kullanabilirsiniz. İri iri böyle elimde hafif ben kırdım. İri daha güzel oluyor helvanın içinde. Çok ufalamanıza gerek kalmıyor. Bakın şöyle elinizle yaptığınız zaman hiç kullanmayabilirsiniz de, tabii ki tamamen size kalmış. Fındık da kullanabilirsiniz. Kırıp fındıklarınızı. Bu şekilde kırmanız yeterli olur. Fıstık da kullanabilirsiniz. Hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Helvayı sade de yiyebilirsiniz. Hiç karıştırmayı bırakmayacağız kesinlikle. Biraz yorucu. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayacağız. Bir de çelikte yapın. Tencerenizin altı kalın olsun. Teflonda da yapabilirsiniz. Ama altı kesinlikle kalın olsun. İnce bir e, teflonda ya da çelikte yaparsanız irmiğiniz hemen yanar. Lezzeti de güzel olmaz. Çabuk hızlı olur. Bunlara dikkat ederseniz eğer çok lezzetli bir helva yersiniz. Zeytinyağını koymamın sebebi yumuşaklık veriyor zeytinyağı. Soğuyunca bile çok güzel kıvamında oluyor helvamız. O kıvamı hiç bozulmuyor. Soğuyunca da bozulmuyor. Sıcakken zaten çok güzel oluyor. Dediğim gibi şerbetimiz kaynatmayacağız. Kesinlikle kaynatmayacağız şerbetimizi. iki bardak irmiğimize üç bardak, iki bardak süt, bir bardak suyumuz yeterli geliyor. iki bardağa üç bardak sıvı koyacağız. bir bardak da şeker koyacağız. Bu şekilde güzelce kavuracağız arkadaşlar. Rengi dönünceye kadar. Altını kısık ateşe verin. Bir yedi sekiz dakikada rengi kızaracak. Ben size rengini kıvamına gelince göstereceğim. Elimden geldiğince sizi sıkmamaya çalışıyorum. Rengi dönünce ben size göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bu şekilde bir beş dakikada bu şekilde kavuracağız.
Evet, bakın rengi dönmeye başladı. Ama birazcık daha dönecek. Çünkü şerbetini koyduğumuz zaman rengi zaten açılacak. Bunu hesaplayarak rengine karar verin. Bir tık açılacak. O şekilde birazcık koyu yapın ki çiğ kalmasın irmiğimiz. Bakın görüyorsunuz yağını saldı. Bakın. Kesinlikle yağ falan eklemedim. Zaten pişmeye başladığı zaman yağını salacak. İrmiğimiz kendini bıraktığı zaman o zaman pişmiş demektir. Bakın birazcık. Dediğim gibi bir tık koyu olacak ki şerbetini döktüğünüz zaman bakın rengi çok güzel oldu. Daha fazla yaparsanız rengini yakarsınız. Şimdi bir su bardağı iki yüz milimlik bardakla bir bardak şekerimizi koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Birazcık şekerin erimesini bekleyeceğiz. Çünkü şerbetimiz ılık. Şekerimiz hafif erisin. Çok kalmasına hiç gerek yok. Dediğim gibi bir bardak su, iki bardak sütümüz arkadaşlar. Altını kısalım. Ben suyla sütü karıştırmıştım, ılıtmıştım. Biraz önce de dediğim gibi isterseniz bir bardak süt, iki bardak su da koyabilirsiniz. Süt de kullanmayabilirsiniz. Sadece sütü koyduğunuz zaman yumuşak oluyor. Hem de vitaminli. Çocuklarımızın vitamin alması için ailemizin güzelce karıştıracağız. Kısık ateşe vereceğiz. İrmiğimiz pişecek. Özelliği burada. Ölçüyü çoğaltabilirsiniz de günlerinize, bir misafirlerinizde, önemli bir günlerinizde ölçüyü çoğaltabilirsiniz de tepsiye dökersiniz. E, şekil verirsiniz ya da küçük küçük kaplara arkadaşlar. Akşam çayın yanında yemelik kaselere doldurabilirsiniz. Sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Dediğim gibi süt kullanırsanız daha güzel oluyor. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayacağız.
Bakın rengi açıldı. Rengi koyuydu kavrulduğunda. Süt koyduğumuz için, şerbetini de koyduğumuz için rengi açıldı. Dediğim gibi irmik güzelce pişecek. Kısık ateşte tekrar karıştıracağız bu şekilde. İyice şekeri, irmiği şerbetsiz. Hemen on dakikada çayınız oluncaya kadar olan güzel bir tatlı. Dediğim gibi günlere de çok güzel oluyor. Bir tepsiye dökersiniz, soğutursunuz. Soğuduktan sonra da güzelce kesip servis tabağında da çok güzel duruyor. Bakın koyulaşıncaya kadar, iyice şerbetini, şekerini içine çekinceye kadar bu şekilde birazcık pişireceğiz arkadaşlar. Bakın gördünüz pişti. Bakın şeklini, tencerenin şeklini almaya başladı. Zaten pişince gösteriyor. Gördüğünüz gibi değişti. Şimdi cevizimiz, bir çay bardağı cevizim vardı. Dediğim gibi iri iri ben e, üzerine ufaltmadım çok fazla. Fıstık da koyabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Arkadaşlar helvamız oldu. Servise hazır. Arkadaşlar kanalımı beğenirseniz, bana abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.